Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında mücver, kabak mücver, patates mücver, ne derseniz, havuç, hepsinden koyacağım. Şimdi kabaklarımı böyle kestim. Kabuklarını soydum ve rendeleyeceğim. Rendelemiş olduğum kabakları güzelce sularını sıkıyoruz. Patateslerimizi rendeliyoruz. Rendelediğim patateslerin üzerine havuçlarımı da rendeliyorum. Rendelemiş olduğum havucu, patatesi bunu da güzelce sıkıp sıkmış olduğum kabağımın üzerine koyacağım. Yıkamış olduğum yeşilliklerimi yarım bağ yeşil soğan, yarım bağ maydanoz, yarım bağ dereotu, bunları ince ince kıyıp harcımın içine dökeceğim. Şimdi sıra iç harcında. Ben 4 tane yumurtayı kırdım ama biraz geniş kabın içine kırdığım için dağıldı. 4 tane yumurta var burada. 4 tane yumurtanın içine bir su bardağı sütü döküyorum. Bir su bardağı sıvı yağı döküyorum. Ve karıştırıyorum. Baharatlarımızı döküyorum. Azıcık kaşık ucuyla, çay kaşığı ucuyla köri koydum. Diğerlerinden biraz tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı falan. Hani baharat damak zevkinize göre. Ben birazcık dokunuyorum baharata. Baharatı döküyorum. Ardından unumuzu döküyorum. 1,5 su bardağı unumuzu döküyorum. Bir paket kabartma tozumuzu döküyorum. 2 tatlı kaşığı tuz döküyorum. Ve karıştırıyorum. Evet. Şimdi rendelenmiş olan kaşarımızı 100 gram, belki 100 gramı da geçiktir. Onu tam bilemiyorum. Kaşarımızı döküyorum.
Malzemeleri alıyoruz. Kabağımızı, havucumuzu, patatesimizi içerisine döküyoruz. Ardından yeşil doğranmış olan yeşil soğanımızı, maydanozumuzu, dereotumuzu döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Hep yaptığım bir şey. Tavada da severim, bu şekilde de. Şimdi karıştırdığımız harcı tepsimize döküyoruz. Güzelce tepsimize yayıyoruz. Güzelce yaydıktan sonra birazcık susam döküyoruz. Fırına gitmek için hazır. Fırında mücverimiz hazır. Şimdi keseceğim. Bir daha alalım. Harika oldu ya. Lezzeti de emin olun bir o kadar güzel oldu.